Birçok esnafın iflas etme durumuna geldiğini belirten Esnaf ve Sanatkârlar Odası Başkanı Terlan Kaya, önlem alınmazsa 2 milyona yakın çalışanın da işsizler ordusuna katılacağını söyledi.
İstanbul Sahne, Perde, Film, Eğlence Yerleri Esnaf ve Sanatkârlar Odası kapsamında faaliyet gösteren esnaflarımızla ilgili önlem alınmazsa binlerce esnaf iflas edebilir. Dünya ekonomisinin önemli ölçüde etkileyen koronavirüs salgını nedeniyle yaşanabilecek ekonomik sıkıntılar ülkemizi de tehdit ediyor. Koronavirüs salgınına karşı alınan önlemlerin ekonomik faaliyetlerin krize dönüşmemesi için devletin istişare ederek kısa sürede tedbir paketi açıklaması stratejik bir hamledir ve takdire şayandır. Maalesef buna rağmen ülke ekonomimiz ve esnafımızı koronavirüs tehdidi altındadır ve çözüm beklemektedir. Öncelikle İçişleri Bakanlığı genelgesiyle İstanbul Sahne, Perde, Film, Eğlence Yerleri Esnaf ve Sanatkârlar Odamız kapsamında iş yerleri geçici olarak kapatılmıştır. Devletimizin acil önlemler alması kadar doğal bir şey olamaz. Ancak yıllardır ekonomiye katkı veren insanlarımız eğer ekonomik bir destek sağlanmaz ise kapatmak zorunda kalabilirler. Bu da gelecekte telafisi mümkün olmayan bir durum yaşanmasına, yüzlerce esnafın batmasına, 2 milyon civarında çalışanın mağdur olmasına neden olacaktır. Bu hassas süreç iyi yönetilmez ise yüz binlerce insanımız işsiz kalacağı gibi ülke ekonomisi de ağır darbe alacaktır. Şu an odamız kapsamında İstanbul özelinde 200 bin esnafımız ve buna bağlı olarak 2 milyona yakın çalışanı mağdur durumdadır. Eğer acil önlem alınmazsa birçok esnafımız iflas edecek, buna bağlı olarak da 2 milyona yakın çalışanı işsizler ordusuna katılacaktır. Genelgede yer verilen esnaflarımızın ülke genelindeki sayıları yine genelgeyi hazırlayan bakanlığımız bilgisi içerisindedir. Bu genelgeyi hazırlarken adı geçen esnaf gruplarımız ve çalışanları ile ilgili bir çalışma yapılması halinde bu vahim tablo gözler önüne serilecektir. Açıklanan ekonomik paketten İstanbul Sahne, Perde, Film, Eğlence Yerleri Esnaf ve Sanatkârlar Odası olarak bizim de beklentilerimiz vardı. Sanırım bu paketi hazırlayanlar genelgeyle zorunlu kapatan esnafımızın farkında olmamışlardır.
Koronavirüs nedeniyle işyerleri kapanan 200 bin esnafın zor günler geçirdiğini ifade eden Oda Başkanı Kaya, koronavirüs salgınına karşı alınan önlemlerin ekonomik maliyetinin krize dönüşmemesi için devletin tedbir paketi açıklamasını takdirle karşıladıklarını, ancak koronavirüs tehdidi altında olan esnafın da çözüm beklediğini söyledi.
Esnafın borçlarını erteleyerek yeni ödeme tarihinden Sırtına vurulan yeni ödeme kambur olacaktır. Zaten sırtındaki ödeme kamburlarını taşıyamayan esnafı bu ek kambur çökertecektir. Esnafa can suyu gereklidir. Durum afettir ve mücbir sebep hali ilan edilmelidir. Bu dönemimiz zararları devlet tarafından karşılanmalıdır. Afet destek kredisi programı uygulanmalı ve faizsiz uzun vadeli destek sağlanarak esnafın iflası önlenmelidir. Ayrıca işsizlik sigortası bugün devreye girmeyecekse ne zaman girecek? Sigortalılara işsiz kalmaları nedeniyle uğradıkları gelir kaybını belli bir süre ve ölçüde karşılayan işsizlik sigortası şimdi devreye girmeli. Çalışanların bu dönemdeki maaşları işsizlik sigortasından karşılanmalıdır. Durumun acil gözden geçirilerek çözüm üretilmesi dileğiyle hastalarımıza acil şifa, yaşamını kaybedenlere Allah'tan rahmet, halkımıza sabırlar diliyorum.